Çek çek. Mustafa.
Hadi.
Mustafa.
Böyle uzun şeyleri severim, incirleri. Her şey orijinal. İlaç yok, milaç yok, gübre yok, bir şey yok. Bura olsa hiç tadı böyle şey olmaz.
Daha mı iyi?
Da şirin olmaz o kadar. Yani tadı o kadar.
He Mehmet?
At at. Onu bilir.
İşte yarın götürek hani oraya. İşte incir bizim zaten.
Sen bu ağaçları söksen yeni ağaç eksen aslında var ya.
Yenge razı olmuyor. Kaç defa söyledim. Şuraya bir kuyu açacak. Sakallı demek ki yok.
Yani ağaçlar eski.